Biz ekonomi yönetimini bıraktığımızda varlık fonu yoktu. Niye yoktu? Çünkü kurulmasına izin vermemiştik. Niyetlerini biliyorduk. Siz bir varlık fonu kuracaksınız. Peki cari fazlanız var mı? Yok. Bütçe fazlanız var mı? Yok. Varlık fonu cari fazlası veya bütçe fazlası olan ülkelerde kuruluyor. O fazla akımların biriktirilip, ak akçeyi biriktirip kara günde kullanmak için kuruluyor varlık fonu. Ne yaptılar? Biz ayrıldıktan hemen sonra varlık fonunu kurdular. Öyle bir yasa çıkarttılar ki yasada şunu diyor. Bu fon aklına gelen her şeyi yapar. Hiç kimse de bu fonu denetleyemez. Kamu ihale yasasından falan da muaftır. Maddelerde bunlar yazıyor aynen. Sayıştay bile denetleyemez diyor. Kamu ihale yasasına tabi değildir diyor. Ve aklına gelen her şeyi yapabilecekleri bir fonu kurdular. Kanunen fon kuruldu. Arkasından bir ilk daha yaşadık. Bir resmi gazete yayınlandı. Şunu yazıyor. Kararnameyle. Diyor ki ben Cumhurbaşkanı olarak Recep Tayyip Erdoğan'ı Varlık Fonu'nun başkanı olarak görevlendirdim diyor. Altına imza atıyor ve resmi gazetede yayınlanıyor. Bu da bir ilk ha. Daha önce hiç olmamıştı. Daha önce örneği yok. İşte tek imza ya, bütün yetkiyi topladı ya, aklına geleni yaparım diyor yani. Biz de diyoruz ki ya Merkez Bankası'nın da başına kendini görevlendir. Getir götürle uğraşma hiç. Laf dinlemiyor diye Merkez Bankası başkanlarını değiştiriyor duruyor. Değiştiriyor duruyor. Ya hiç gerek yok. Kendini ata. Otur para politikası kurulunun başına. Zaten son dönemdeki başkanlar ne dersen onu yapıyor. Hiç olmazsa aracıyla uğraşma. Otur kendin yap. Faizi şöyle belirledim de ben Para Politikası Kurulu Başkanı olarak, Merkez Bankası Başkanı olarak, Recep Tayyip Erdoğan olarak faizi indirdim, bindirdim de hiç uğraşma getir götürle. Mümkün. Şu andaki sistemde mümkün yani. Varlık fonuna nasıl atadıysa oraya da atayabilir kendisini, yapabilir. Önünde bir engel yok. Elini tutan hiçbir şey yok. Fakat ne oldu biliyor musunuz arkadaşlar? O varlık fonu kurulduğu günden bugüne kadar tam altmış beş milyar T L. Yani eski parayla altmış beş katrilyon borca batmış durumda. Sadece iç borç ha. Bu hazinenin aylık yayınladığı kamu borç raporunda yazılı bir rakam. altmış beş milyarlık varlık fonu borcu var şu anda. İç borç. Dış borcu bir milyar iki yüz elli milyon avro. İşte çarpın kurla, tabii kuru yakalayabilirsen, yetişebilirsen, yaklaşık bir işte on beş milyar da oradan geliyor. Topla ikisini seksen milyar. Yani eski parayla seksen katrilyon toplam borcu var varlık fonunun. Varlık fonu oldu, yokluk fonu. Yokluğu da bize varlık diye yutturmaya çalışıyorlar hala. O da ayrı hikaye.
Bir başka rakam arkadaşlar bakın. Biz ekonomi yönetiminden ayrıldığımız gün döviz kuru, dolar kuru iki lira doksan kuruştu. iki lira doksan kuruş. Ve son dönemlerdeki o tartışmalara rağmen son dönemlerde biz diyorduk ki Merkez Bankası bağımsız olmalı. Sayın Erdoğan o zaman karşıydı bu işe. Yok diyordu, niye bağımsız olacakmış diyordu. Bütün o tartışmalarla kur biraz artmaya başlamıştı. İşte o artmış haliyle bizim ayrıldığımız gün iki lira doksan kuruştu. Bugün dolar on bir liraya geçti, euro on iki buçuğu gördü. Geldiğimiz nokta bu. Ne kadar hızlı bozuluyor bakın. Geldiğimiz nokta bu. Şimdi bakıyoruz. Kur artınca fiyatlardaki artış kaçınılmaz. A'dan Z'ye her şeye zam gelecek. Bu kaçınılmaz. Bunu inanın ilkokul çocukları biliyor ha. Biliyor. İlkokul çocukları ne diyor? Bakıyor cips fiyatı arttı diyor. E, döviz zamlandı diyor. Dolara zam geldi, onun için diyor cips fiyatı arttı diyor. A'dan Z'ye her şeye, iğneden ipliğe her şeye zam geldiğini artık ilkokul çocukları biliyor. Ama değerli arkadaşlarım bakın. Bu, bu kötü yönetim, bu kötü durum, bu kriz Türkiye için bir kader değil. Bu kötü yönetim bu güzel ülkenin kaderi değil. Biz işte tüm bu kötü tabloyu değiştirmek için yola çıktık. Bugün Tokat'tayız. Tabii tarihiyle, kültürüyle çok önemli bir şehirdeyiz. Ama şu anda Tokat ekonomisi dediğimizde herhalde ilk sırada tarımdan bahsetmek lazım. Sıkıntıları da biliyoruz. Bir yandan artan maliyetler, diğer yandan da artamayan satış fiyatları, arada ezilip kalan çiftçimiz. Fakat hiç merak etmeyin. Biz inşallah tarımın da devası olacağız. Bunu yapacağız. Maliyetler aldı başını gitti biliyorum ama iktidara gelir gelmez öncelikle çiftçimizin üzerindeki bu ağır yükü azaltmak için adımlar atmaya başlayacağız. Ne yapacağız? Şu birikmiş kredi borçları var ya, onları faizsiz olarak iki yıl ödemesiz uzun vadeye yayacağız. Şu eski borçlarla ilgili öncelikle bir çiftçimizin kafasını rahatlatmamız lazım. Sen borca takılma diyeceğiz. Borç orada defterde yazıyor. Zaten dondurduk mu dondurduk. Faizi sildik mi sildik. Sıfır faiz mi sıfır faiz. İki yılda ödemesiz. Bunu da iki yıl sonradan başlayacak şekilde uzun vadeye yayacağız. Ama ne yapacağız? Ziraat Bankası'nda yeniden hemen çiftçinin bankası yapacağız. Çiftçimizin işini döndürmesi için uygun şartlarda eski borcuna dokunmadan yeni kredi hattı açacağız. En önemlisi de arkadaşlar, bu sulama yatırımlarında şöyle bir gaza basacağız. Sulama yatırımlarında.
Biliyorsunuz hükümetteyken bize çok isim taktılar ama taktıkları isimden bir tanesi de neydi? Fren Ali'ydi. Niye? Ya bir savurganlık varsa, bir yanlış harcama varsa ya da ülkenin genelinde böyle tasarruf düşüyor da tüketim artıyorsa biz hemen o israfla ilgili tedbirler alıyorduk. Diyorlar ve israfa engel olduğumuz için daha çok bu lakabı ifade ediyorlardı. Biz evet israfa gelince fren olmaya her zaman devam edeceğiz. Ama ama memleketimiz için gerekli olan her konuda da ayağımız gaz pedalında olacak. Gaz pedalında. Bakın burada Tokat'ta da pek çok yöremizde de Zile Ovası'nda da örneğin su sorununun yaşandığını biliyoruz. Biz tarım eylem planımızla ne dedik? İlk beş yılımızda dedik, hükümetin ilk beş yılında Türkiye'deki bütün sulama yatırımlarını tamamlayacağız dedik. Hesap ettik. Biliyorsunuz tam on bir yıl bu ülkenin bütçesini yapan heyetin başkanı ben oldum. on bir yıl. on bir yılın bütçesini yaptık. Yani az çok anladığımız bir iş. Bütün sulama projelerini toplayın, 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 toplayın. Bir Kanal İstanbul parası yetmiyor biliyor musunuz? Bir Kanal İstanbul parasına Türkiye'de bitirilmemiş bir sulama projesi kalmıyor arkadaşlar. Barajlar, göletler, izalatları, basınçlı kapalı sulama dağıtım sistemleri, damlama, yağmurlama sistemleri tamamı tamamı ya toplayın, toplayın, toplayın bir Kanal İstanbul parası yetmiyor. İşte biz ne yapacağız? O Kanal İstanbul'u şöyle bir öteleyeceğiz. Acelesi yok ya. Bir durun. Şöyle bir rant gözlüklerinizi çıkarın. Bir sakin olun. İnadına yapacağım diyor ya. İnadına yapacağım diyor. Acelesi ne? Bu ülkenin, bu milletin gerçekten en öncelikli yatırımı şu anda Kanal İstanbul mu? Böyle bir şey var mı? Biz tabii ki İstanbul'u önemsiyoruz ama Anadolu'nun, Trakya'nın tümüne bakacağız. Önceliğimiz tarım diyeceğiz. Bakın bizim ilk eylem planımızı Haziran ayında Çukurova'da tarım konusunda açıklamamızın değerli arkadaşlar çok önemli bir sembolik değeri var. Tarımı önemsediğimiz için ilk tarım eylem planımızı açıkladık. İlk adımı onun için toprağa attık. Sulama en önemli konulardan bir tanesi. Ha, sulamada kullanılan elektriğin de tarifesini düşüreceğiz. Elektriğe daha uygun özel şartlı bir tarife uygulayacağız ki o sulama kanalları ulaşana kadar çiftçimizin pompajla kullanmak zorunda olduğu suyun maliyetini, enerji maliyetini düşürelim diye. Akıllı teknolojiyle Sulama maliyetini de düşüreceğiz. Çünkü sulama projelerini akılcı yaptığınız zaman, teknolojiyi kullandığınız zaman çok daha az su kullanımıyla çok daha yüksek ürünü elde edebiliyorsunuz. Çiftçimizin tohum, gübre, yem gibi maliyetlerinde iyi biliyoruz ve bunlara yüzde elliye varan oranlarda destek vereceğiz. Gübre fiyatlarını artık yakalayabilen yakalayabilene. Mümkün değil. Kaç çiftçimizden duydum. Kimisi diyor ki ben artık vazgeçtim diyor. Gübre kullanmayacağım diyor. Biliyorum verim çok düşecek ama yapacak bir işim yok diyor. Yapamam diyor. Utanma belasına ben tarım yapıyorum diyor. Konumdan komşumdan utandığım için yapıyorum. Yoksa bırakmam lazım diyor aslında diyor. Zarar ediyorum diyor. Ne kadar çok üretsem o kadar çok zarar ediyorum diyor. Diyelim ki yüz kilo gübre gerekirken on kilo yirmi kilo gübre atabiliyor toprağa. Yetmiyor, imkanları yok. Ya da o kadar gübre kullansa zarar edecek, baştan biliyor. Biz ne yapacağız? İşte bu gübre konusunda tam yüzde elli desteği çiftçimize vereceğiz. Tabii bütün maliyetler hep dövize bağlı ya. Döviz kuru artınca gübrenin fiyatı artıyor. Döviz kuru artınca ilacın fiyatı artıyor. Döviz kuru artınca mazotun fiyatını artıyor. Bunun, bunu çocuklar biliyor çocuklar. Makroekonomik istikrarla kur, faiz, enflasyon dengesini yeniden kurduğumuzda zaten bu başlı başına maliyetlerin düşmesi için en önemli etken olacak. Bir numaralı etken. Makro dengeleri kurun, zaten her şey normalleşmeye başlar. Şimdi tabii burada yeri gelmişken şu iki bin on sekizde o taraflı partili cumhurbaşkanıyla akraba bakanın el ele verip ülkenin ekonomisini yönetmeye başladığı tarihlerde hatırlayacak olursanız bu iktidar bir soğan patates depolarını basma operasyonu yapmıştı. Kurdaki artışın, enflasyondaki artışın, hayat pahalılığının tümünün yükünü kuru soğan depocularına yıkmaya çalıştılar. Pazarcı esnafına terörist dediler ya. Bunu dediler, inanın dediler. Niye? İşte suç bizde değil. Enflasyon sorumlusu biz değiliz. Kim? Bakalım sağa sola. Aha kuru soğan depocusu. Aha pazarcılar. Aha fahiş etiketler. İşte beş tane market. Bu enflasyonun da hayat pahalılığının da sebebi sizsiniz ya. Bunu kabul edin. Peki şimdi ne oldu? Bu yıl ne oldu? İşte geliyoruz dört gündür. Çorum'dan başladık. Çorum, Yozgat, Sivas, Tokat. Soğan üretimi var değil mi buralarda hep? Şimdi de soğan tarlalarda. Daha soğan dururken artık sürmeye başladı çiftçimiz tarlasında. Soğanı tarladan toplama maliyeti satış fiyatını bulmuyor yani.
Öyle bir kötü yönetimle karşı karşıyayız ki değerli arkadaşlar. Yani çiftçimiz üretse de mağdur oluyor, düşman gösteriliyor. E, üretmese gene mağdur oluyor. Mağduriyetlerden birini seçmek zorunda çiftçimiz. Bu hale getirdiler maalesef ülkeyi. Ama değerli arkadaşlarım, biz tarımı da hayvancılığı da bu kötü yönetimin çizdiği kara tabloya terk etmeyeceğiz inşallah. Ve çok kısa zamanda ülkeyi bu kabustan çıkaracağız. Kabustan uyanma hızında bu işi yapacağız. Nasıl korkulu bir rüya görürsünüz? Şöyle uyanıp birkaç yudum su içersiniz, ya iyi ki bu rüyaymış dersiniz. İnanın bu hızda ülke düzelmeye başlar. Bu hızda. Çünkü bütün bu sorunların kökünde sebebi nedir? Kötü yönetim. Sebep sonuç ilişkisi. Krizin sebebi kötü yönetim. Demek ki yönetim düzgün bir yönetim olduğunda bu iş çözülecek. Şu andaki ülkenin yaşadığı kriz, Türkiye'deki bu kötü yönetimin kendi kendine ürettiği bir kriz arkadaşlar. Kimse sebebini şurada burada aramasın. Ev yapımı bir kriz. El yapımı bir kriz. Milli ve yerli bir kriz. Hükümet hani hiç dilinden düşürmüyor ya. İki lafın başı millilik, yerlilik. O iki değerli kavramı da maalesef istismar ede ede o iki değerli kavramı da yıprattılar. Nasıl din istismarıyla pek çok kutsal kavramı yıprattılarsa, şimdi bu milli ve yerli kavramlarını da yıprattılar. Bu kriz kendi tabirleriyle diyelim, milli ve yerli bir kriz. Bakın arkadaşlarım, biz bu dert, tasa dolu gözler umut dolana kadar, boş kaynayan kazanlar aş dolana kadar, makamlar liyakatlı kadrolara kavuşana kadar, vatandaşın yüzüne kapanan kapılar açılana kadar buradayız, hep beraberiz. Hiç endişeniz olmasın.